Hepinize selamlar. Ben Hasan Hocanız. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Keyifler yerindedir. LGS ve Lise Hocam kanalımıza hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki LGS sürecini çok iyi bir şekilde hallediyoruz. Evet, iyi bir şekilde çalışıyorsunuz, muhteşem gidiyorsunuz, harikasınız, motivasyonunuzu bozmuyorsunuz. Aynı şekilde ilerliyorsunuz. Bu süreçte sizlere bilgiler gelir gelmez kafanızdaki o soru işaretlerini gidermek adına karşınıza çıkıyoruz ve bu şekilde sizleri bilgilendirmeye çalışıyoruz. Bu bilgilendirmelerimiz ta LGS sonuna kadar devam edeceğiz ve LGS'den sonra da çok iyi çalışacağız arkadaşlar. Analizler yapacağız, oturacağız beraber, tercihler yapacağız ki tercihler çok kritik olacaktır. Ve o tercihleri en iyi şekilde ince ayrıntısıyla analizleri yapacağız. Tek tek uğraşacağız, canlı yayınlar yapacağız beraber. Ya böyle güzel bir şekilde ilerleyeceğiz. Ve biz bu şekilde sizlere destek olmaya devam ediyoruz. Tabii ki arkadaşlar yani siz de evet yani bunları kaçırmamak adına abone olmayı unutmayın. Yeni gelenler için söylüyorum. Tabii ki abone olduktan sonra da o bildirimleri açın ki o bildirimlerden hemen haberdar olun. Yani videolardan hemen haberdar olması çok güzel olacaktır. Çünkü şöyle diyorsunuz hocam işte biz videoyu 2 gün sonra görüyoruz. Bu ne ya hocam falan diyorsunuz. Ben de diyorum ki arkadaşlar bildirimleri açın ki hemen oradan bilgiler gelsin. Tamam, anlaştık mı? Tabii ki son olarak da çok şey istiyorum biliyorum ama bir de like ya arkadaşlar, like atmayı da unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Teşekkür ediyorum. Evet, asıl gelelim videomuzun konusu ne? Evet, Milli Eğitim Bakanımız bugün yani şöyle açıklamalarda bulundu. İşte Mahmut Özer'imiz, bakanımız, canımız, ciğerimiz açıklamalarda bulundu. Yani şimdi bu şekilde açıklamalar güzel. Çünkü biz bununla ilgili çok fazla eleştiri yaptık. Gerçekten de bu yönde her zaman yanınızda olduk arkadaşlar. Yanınızda olmaya da devam edeceğiz. LGS 2001 sonucundan sonra, 2021 sınavından hemen sonra değerlendirdik soruları ve hemen sizin yanınıza koştuk. Neden? Çünkü siz gerçekten çok haklıydınız. O sorular ne kardeşim dediniz. Bize dedik ki evet kardeşim bu sorular sorulmaz. Gerçekten de zor sorular bunlar dedik ve sizin yanınızda olduk. Ve olmaya da devam edeceğiz. Yani sesimiz çıktığınca arkadaşlar sizin yanınızda olmaya çalışacağız. Eksikleriniz neler? Konuşacağız. Evet, sizin lehinize olacak her şeyi konuşacağız biz arkadaşlar. Her zaman yanınızda olacağız. Anlaştık mı? Şimdi Milli Eğitim Bakanlığımızın açıklaması şu. Artık matematik korkulu rüya olmaktan çıkacak. Ya arkadaş yani niye bunu başta yapmıyoruz veya bunun gibi açıklamaları niye başta yapmıyoruz ki? Yani ona göre çocuklar motive olsun. Çünkü öyle bir moral bozukluğu oluyor ki ya yayın evleri de şimdi ona göre hazırlık yapıyorlar. Şimdi matematiği bir soruyorlar. 2021'de baktığımızda yani sınav ortalamasına baktığımızda matematiğin sadece o kadar zor olması bu sefer şey diyorsun. Ya o zaman bu adam matematik yapmadan ya bir yere gelemiyor. Ne bileyim Galatasaray Lisesi'ne gidemiyor, Kabataş'a gidemiyor, İstanbul Erkeğe gidemiyor. Ya en az bir 10-15 tane yapması gerekiyor bak. Yani en az yapması gerekiyor ki 10-15 tane bir güzel bir nitelikli liseye gitsin. Yani çocuk belki Matematikle ilgili sıkıntısı olabilir kardeşim, yani olabilir. O zaman biz sınavı, bazıları da şöyle diyor. Ya hocam biz susun ya, zaten matematik yapamıyoruz, diğerlerinde zor yaparlarsa biz ne yaparız falan diyenler oluyor. Ama arkadaşlar şimdi öbür türlü de hak yenmiş oluyor. Yani şimdi çocuk evet matematikten anlamıyor olabilir. Ya bu sefer çalışıyor bu çocuk, bu öğrenci gerçekten de iyi bir şekilde çalışıyor. Ama bu süreçte bakıyor Türkçe çok kolay. İşte ne bileyim inkılap çok kolay, fen çok kolay. Şimdi bu çocuk zaten çok fazla emek etmeden zaten o soruları yapabildiği kadar zaten yapacaktı. Şimdi diyor ki haklı, yani gerçekten haklı. Ya öğretmenim ben gerçekten de çok çalıştım. Ya sınava bir giriyorum, matematikte 5-6 tane zor yapıyorum. Bu kadar kazık sorulmaması gerekiyor deniliyor. Ki biz de istatistiklere bakıyoruz. 757 bin öğrenci 300 puanı geçemiyor arkadaşlar. Muazzam bir şey. Yani aslında matematik hiç yapamıyor bunlar. 757 bin öğrenciden bahsediyoruz. Bakın muazzam bir sayı. Şimdi biz bu kadar zor sorup bu öğrencilerin seviyesini bu kadar düşürüp onların moralini bozmaktan başka hiçbir şey yapmıyoruz. O yüzden her zaman şunu söylüyorduk ki büyük ihtimalle Milli Eğitim Bakanımız da yani konuşmasında bunu dile getiriyor arkadaşlar. Sınav evet, matematik artık korkulu rüya olmayacaktır. Matematikle yani artık sınav böyle ortalama olacak. Yani matematik zor, orta, kolay seviye olacak. Tamamı zor olmayacak. Fene bakacağız. Fende de kolay, zor, orta sorular olacak. Türkçe'ye bakacağız. Yani şunu demek istiyoruz aslında. Adam sözelci ise sözeli iyi bir şekilde yapsın, iyi bir puan alsın. Adam sayısalcıysa sayısalı iyi bir şekilde yapsın, puan alsın. Yani ve gitsin bir yerlere yani. Sözel yaparak da gitsin bu çocuk. Bunu istiyoruz aslında. O yüzden Milli Eğitim Bakanımız da matematik artık korkulu rüyası olmayacak. Çocuklarımız daha rahat yapacaktır. Ve bu süreçte ona göre eğitim vereceğiz. Eğlenerek öğrenecekler. Hayatlarında karşılaşabilecek soru, yani hayatlarında karşılaşabilecek problemlere dayalı kısımlar olacak deniliyor. Yani kısacası arkadaşlar yırttınız diyebilir miyiz bilmiyorum. <laughs> Ya bilmiyorum. Çünkü bugün X diyorlar, yarın ne olacağı belli olmuyor. Milli Eğitim Bakanımız Ziya Selçuk geçen sene kolay olacak deniliyordu. İşte şu örnek soruları çözün diyorlardı. Baktık kazık sormuşlardı. Bu sene ne olur bilmiyorum ama Mahmut Özer bir şeyler değiştirecek gibi duruyor arkadaşlar. Ki değiştirmesi gerekiyor. Bununla ilgili çok fazla sıkıntı çekenler oldu geçen sene. Bu sene de aynı sıkıntıyı olursa ya bilmiyorum, gerçekten de öğrenciler artık bırakacaklar yani. Artık çalışmayı bırakacaklar. Çünkü adam bunu diyecek. Oğlum ben zaten çalışıyorum gene yapamıyorum diyecek ve artık çalışma hissiyatı gelmeyecek. Ama arkadaşlar bu sene gerçekten de kırılma senesi olacaktır. Lütfen ama lütfen bakın pes etmeyin. Son ana kadar lütfen çalışın. Çünkü bu sene ne olacağı belli olmaz. Belki matematiği orta seviye soracaklardır. Sen de gireceksin pat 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 yapıştıracaksın. Öğretmenim o zaman herkes yapar. Hayır arkadaşlar öyle bir şey olmayacaktır. Neden? Çalışanla çalışmayanı belirleyeceklerdir. Ya tabii ki 3-5 tane belirleyici sorular olacaktır. Ama sen hiç yapamamazlık yapmayacaksın. En azından moralin düzelecek. Yani şöyle 300'ü çok rahat bir şekilde geçeceksin yani. 350'leri 400'leri rahat bir şekilde göreceksin.
O yüzden lütfen ama lütfen pes etmeyin arkadaşlar. Belki de fende çok iyisinizdir. Feni ufak böyle zorlarlar. Sen feni çok iyi yaparsın. Matematikte çok iyi yaparsın. Yani bu sene ne olacağı belli olmuyor. Belki de orta seviye soracaklardır ve orta seviye sorarak belki de sen çok iyi notlar alacaksındır. O yüzden moralimizi bozmuyoruz. Evet, çalışmaya devam ediyoruz. O liseleri kazanın arkadaşlar ya. Yani bakın, matematik korkulu rüyanız da olmayacak artık. Ve bu şekilde de inşallah ilerler. Çünkü bizim gönlümüzde o var. Abi ya çocuklara göre yapalım. Çocukları üzmeyelim. Yani sınavdan çıktıklarında şu gözyaşlarını dökmesinler ya. Yapsınlar yani. Anlaştık mı? Bakın, bazıları yanlış anlayacak. Ben şunu savunmuyorum. Evet, belirleyici bir sınav olacak. Ben onda okeyim. Ama bu kadar zor sorup çocukların moralini bozmak çok sıkıntı bir şey. En azından bir 10 tane yapsın yani. Hepsini yapmasın abi. Çocuk da zaten bunu istiyor. Ben hocam en azından bir 10 tane 12 tane yapayım diyor. Bunu bile yapamıyor. Çalışan insan bunu bile yapamıyor. Biz bundan bahsediyoruz arkadaşlar. Tabii ki de sınav belirleyici olacak. Bazı sorular tabii ki zor olacak. Biz bunun yanındayız. Ama işte dengeli olsun ya. Bütün hepsini zor sormasınlar. Evet, inşallah bu sene öyle olacak. LGS 2022 matematik soruları acaba kolay mı olacak? Şok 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 şok. Başlıklar birazdan gelir arkadaşlar diğer kanallardan da. Evet, inşallah istediğiniz gibi geçecek. O yüzden lütfen şu 3 ayı çok iyi bir şekilde bastırın arkadaşlar. Çok iyi bir şekilde çalışın ve bu işi bitirin. Çünkü ne olacağı belli olmaz. Siz bu işi bitireceksiniz. Ben size inanıyorum. Allah'a emanet olun. Bu şekilde bilgiler kesinlikle yine gelecek ve sizlerle buluşturacağız. Konuşamıyorum. Evet, görüşürüz.